Merhaba arkadaşlar. Oltalarımızı attık. 4 tane olta attık. Bu 4 oltalarımızın 2 tanesi 3.60, 2 tanesi 3.50 boyunda. Makaralar Kudos'un 6000 makaraları. Misinelerde 0.30. Oltalarımda 3 tanesinde gezer kurşunlu ikili saçak oltam var. Bir tanesinde de suda yüzen boilie sistemim var. O boilie'yi takmayacaktım aslında. Onda da saçaklı, ikili saçaklı olta vardı. Atarken kalama sıkışınca koptu gitti. Onun yerine onu taktım. Aslında yapabilirdim de elimde hazır varmıştı. Boilie sistemini taktım. Suyu da güzelce yemledik mısırla. Haşlanmış mısırla. Güzel oldu. Gölgelik ağaçlarında dibine oturdum böyle. Hem kendimi güneşten koruyorum. Hem de güzel bir ambiyans yarattım kendime. Bekliyorum. Hastayım. Gelirken de anlatmıştım. Bayramın ikinci günü balığa gitmiştik. Gökpınar, Honam tarafına. Giderken klima açıktı. Kapatamadım klimayı. Nereden kapatılacağını bilmediğim için. Öyle o klimada o soğuğu yiye yiye gittik. Gelirken de o soğuğu yiye yiye geldik, klimanın soğuğunu. Hasta ettik kendimizi. Sesimiz soluğumuz değişti. Yaklaşık 3 hafta oldu. 3 haftadır balığa gelemiyordum. Bugüne nasip oldu. Bugün cumartesi günlerden ayın 7'si. Milli maç var bugün. Millilere, aslan parçalarına bol şans diliyorum. Güzel bir futbolla, güzel bir galibiyetle Hollanda'yı yenerek tüm 85 milyon insanımızı mutlu edeceklerine inanıyorum. Allah onların yar ve yardımcıları olsun. Duamız bir gün onlarla beraber. Keyifliyim. Epeydir balığa gelemediğim için üzülüyordum. Bugün geldim. Keyifliyim yani. Günübirlik geldim. Akşama kadar buradayım. Büyük ihtimal 8'e kadar, 9'a kadar buradayım. Bir aksilik olmazsa size de güzel bir video çeker. Videomuzda yayınladığımız zaman da siz de izler. Beğenirseniz bizi mutlu edersiniz. Yaban Balıkçılık kanalım. Geldim. Tek başımayım.
Bir gün her şey gönlümüze göre olsun. Güzel bir balık çeker. Bizi de keyiflendirirse bu güzel bir günde bu temelli göleti bizi mutlu eder. Beklemeye devam ediyoruz.